Oh, havada ne güzel güneşli böyle açık değil mi aşkım?
Evet evet, çok güzel aşkım. Sana bir oyun hazırladım aşkım, göstereyim mi?
Göster.
Bak şimdi.
Bakıyorum.
Elimde şuradan bir iniyorum. Elimde bak 1 var, 3 var, 5 var, 7 var, bir de 9 var. Şimdi bir tane sayı tutacağım.
Hı hı.
1'den 9'a kadar.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bilirsen sana çok güzel bir şey göstereceğim aşkım.
Tamam.
O zaman 1 mi, 3 mü, 5 mi, 7 mi, 9 mu?
1 mi, 3 mü, 5 mi, 7 mi, 9 mu? 5.
Evet, arkamı dönüyorum. 5 dedin. Bakıyorum. <gasps> Bildin.
Bakayım.
Oha.
Haha. Yuppi.
Aşkım nasıl bildin ya?
Ben kazandım.
Neyse aşkım, o zaman sana sürprizi gösteriyorum.
Evet, hazırım.
Bak şimdi izle.
İzliyorum. <gasps> Ya bu ne? <laughs>
Bak küçücük oldum. Pofuduk'un yanına götür beni. Ben böyle gideceğim Pofuduk'un yanına.
Hayır. Hayır, düzel.
Ya of aşkım tamam ya. Hop.
Heh. Oh be. Hadi Pofuduk'u okuldan almaya gidelim.
Şunu da alayım.
Saat 12.30 oldu.
<gasps> Onu unuttuk biz. Aşkım yürü yürü. Oradan değil bu taraftan çıkıyoruz. Gel gel, kapı bu tarafta.
Heh, tamam hadi gidelim. Hop.
O değil de bu köy çok hoşuma gidiyor ya. Baksana evler çok güzel düzgün duruyor.
Evet. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bu arada size bir haberimiz var.
Kaç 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 kaç.
Doktor yanıma gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel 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 gel.
Hop geldim.
Biz Bay Doktor'la nişanlandık. Bizi Instagram'dan takip edip fotoğraflarımızı görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Evleniyoruz arkadaşlar. Vallahi billahi.
Evet.
İnanamıyorum ya. Seninle evleniyorum. Hayallerim gerçek oldu.
Benim de. Hadi gidelim Pofuduk'u alalım. Koş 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 koş.
Hadi yürü yürü. Hayallerimiz yüzünden Pofuduk'u unuttuk arkadaşlar.
<laughs> Hadi gel gel gel.
<laughs> Allah ne oluyor ya? Bende bugün bir gariplik var ha.
İyi misin sen?
Vallahi bilmiyorum, iyi miyim değil miyim? Bakayım iyi miyim? Bakayım iyi miyim? İyiyim.
Tamam hadi gel. Çalıyorum aşkım kapıyı.
Çal çal hadi ya, 2 saat oldu aşkım, seni bekliyoruz.
Gelin.
Aha gelin diyor. Gir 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 gir.
Gel gel.
Hocam merhabalar, iyi günler.
Merhabalar.
Kapıyı da örteyim.
Pofuduğu almaya gelmiştik.
Tabii dersimiz şimdi bitmişti. Pofuduğu alabilirsiniz.
Alıyoruz. Çok teşekkürler hocam her şey için. Vallahi çok övüyor sizi evde. Sizi çok seviyor ya. Gel bakayım Pofuduk, yürü.
Ay canım benim, ben de onu çok seviyorum ya. Şunun tatlılığına bak. Hadi Pofuduk görüşürüz. Görüşürüz öğretmenim.
Hadi yürü Pofuduk, aç bakayım kapıyı.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Ya yavaş hareket et Pofuduk, sen niye böyle heyecanlandın ya?
Çünkü şunlardan yüz aldım.
100 mü aldın? Oha, aferin sana.
Evet. Evet, çok mutluyum.
Pofuduk al bunu kimseye söyleme. Al bunu kimseye söyleme.
Ne bu? Bunlar ne? Bunlar ne işe yarıyor? Şu kırmızıyı bir deneyeyim ya, ne işe yarıyor? <gasps> Abiş! Abiş zaten küçüktüm, iyice küçük oldum, bu ne?
Aşkım.
Abiş!
Aşkım <laughs> böcek gibi oldu. Basma üstüne, basma basma aşkım, dikkat et.
Ya Pofuduk.
<laughs>
Ya zaten küçüktün, iyice küçük oldun. Bana bak bakayım. Ya senin suratını yerim. Gelme üstüme böcek gibi lan. <laughs>
Hadi Pofuduk ya düzel artık, eve gidelim.
Ay, Rica edeyim.
Heh.
Hadi gideyim, evet gideyim, evet gideyim.
Eve gitmeden önce kim oynamak ister? Parkta. Hadi gidip kumda kale yapalım.
Kimse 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 kimse. Hadi eve gidelim. Hayır.
Of ya of ya.
Çocuk musunuz ya?
Tamam eve gidelim. He çocuğum ne olacak?
Hadi pofuduk. <laughs>
Mahmut'un kapısına bir tane vurayım. Aşkım iyi izle beni bak. Mahmut'un kapısına vuracağım. Kaçacağız tamam mı?
Tamam.
Kafa atacağım hatta.
Tamam.
3, 2, 1. Kaç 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 kaç.
Bu kim böyle ya, kapımı çalıp başıma uyuyamadım ya.
<laughs> Arkadaşlar nasıl ses çıktı gördünüz mü?
<laughs> Gir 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 gir. Gir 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 gir.
Gir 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 gir.
<laughs> Ay aşkım ya. Mahmut çok mu kızdı acaba?
Vallahi çok pis ses çıktı arkadaşlar. Kapı sesini duydunuz mu?
<laughs> Ah, aşkım.
Oh be. Yalnız aşkım buraya artık koltuk takımını alalım ya.
Heh.
2 gün oldu bak yerde uyuyoruz ha.
Aşkım alacağız ya, ilk önce biz yemek almaya gidelim. Olur mu?
Tamam. Pofuduk sen burada bekle. Biz ablayla beraber sana hamburger falan alacağız tamam mı?
Ben de aşağı ineceğim ama ben aşağı ineceğim hadi.
İyi tamam hadi gel bakayım aşağı.
Hadi gel.
Niye aşağı inecekse? Buradan çıkalım.
Sen burada dur. Biz gidip gelelim tamam.
Tamam tamam. Biraz uzun kişiye gelmeyin ama neyse. Hadi bay bay.
Ne diyorsun pofuduk ya? Hadi bakalım. Hadi aşkım gel. Buradan mı gidiyorduk?
Aşkım ya bir şey diyeceğim. Ben bu Pofuduk'a hiç güvenmiyorum. Evde yalnız başına niye kalıyor?
Bilmiyorum ki. Kalır aşkım, ne var çocuk?
Aşkım arkadaki cama bak.
Baktım.
Aşkım şu köşede Pofuduk vardı kayboldu. Yemin ederim ki. Bak bekle çıkar şimdi bak. Gel gel gel. Şurada bak kafası gözüküyordu. Tam sağına bak.
Bakayım.
Şura şura şura. Bak kafası gözükecek.
Hani?
Aa, aşkım yemin ederim Pofuduk oradan gitti bak. Şuradan bir yerden.
Aşkım saçmalama ya.
Nasıl ya? Ben sana demiştim.
Şaka yapıyorsun.
Ya bu çocuk ne ara gizli geçit yaptı buraya aşkım.
Takip edelim mi?
Ya bilmiyorum gidip yemek de almamız lazım. Bir şey olur mu ki acaba? Başına bir iş gelir mi?
Hay burada ne var ki? Yanında bir şey var mı?
Yo. Valla kum var aşkım, kafasına kum atarız biri çıkarsa.
Tamam hadi.
Geronimo! Allah.
Allah. Şşş. Sessiz ol.
Bu kim? Allah bu kim lan? Aşkım biri var burada. Gel lan buraya.
Ah.
Geber lan. Pofuduk sen mi öldürdün lan?
Ah.
Pofuduk nerede lan? Konuşsana lan. Konuş lan. Vur şuna vur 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 vur.
Ah. Kum nerede? Ha öldü. Burası neresi ya böyle? Yine ne yaptı bu kız ya?
Aşkım ne bileyim ben ya. Şuraya bak. Bir sürü hayvanı şey yapmışlar. Dondurmuşlar. Baksana gerçek değil gibi duruyor. Ama gerçek bunlar.
Doldurulmuş aşkım bunlar ya. Of Pofuduk ne yaptı ya?
Nasıl yani? İçine su mu koyuyorlar?
Pamuk.
Pamuk mu?
Hı hı.
Nasıl? Ciddi misin?
Hı hı.
Ay aşkım gidelim buradan ne olur ya.
Dur dur. Burada bir merdiven var da. Bu kadar bir şey yapmış olamazlar ama ya.
Nereye gidiyor merdiven? Aşkım Pofuduk burada bir yerde bak bizi trollüyor. Pofuduk. Vallahi bilgisayarını alacağım. Sen bekle Pofuduk. Bu kesin Pofuduk'un.
<gasps> Çekil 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 çekil.
Ben bunu alacağım. Aa, aa, bu ne lan? Oha aşkım bu ne?
Ya bu sakar bebek hep öğretiyor abi kıza.
<gasps> Karşıya bak.
<gasps> Geliyorlar.
Yakınlaş. Aşkım. Allah geliyorlar. Geri çekil.
Aa!
Gelin lan yiyorsa. Gelin lan bir bir. Gelin lan buraya. Kafanızı gözünüzü kırarım oğlum sizin.
Allah Allah.
Geberin lan.
Ya dur.
Geberin lan.
Vur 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 vur.
Vuruyorum aşkım. Aha bunu öldürdüm valla. Sıra bunda. Gel lan buraya. Sen de Aha bu da öldü.
Oy.
Oh be.
Oh.
Aşkım bu ne böyle ya? Burası neresi?
Ulan Pofuduk.
<gasps> Buraya bak.
Karşıda iki tane sandık var.
Hadi gidelim. Yavaş gidelim. Ben korkuyorum.
Aşkım aman diyeyim düşme. Sen böyle yerlerde çok korkuyorsun çünkü. Panik yapıyorsun.
Evet. Ha, çok korkarım ben. Bir şey...
Bak sakin ol, geçiyoruz.
Tamam.
Sakin ol.
Tamam. Dokunma bana ama, tamam mı? Çık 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 çık.
Vurayım mı? Vurayım mı? Vurayım mı?
Hayır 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 hayır.
Vurayım mı? <laughs> Vurayım mı?
Vurma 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 vurma. Bak.
Vurayım mı?
Hayır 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 hayır.
Vurayım mı? Öp beni, öp beni, öp beni. Gel bakayım. <gasps> Oy, sandıkta elmas var. <gasps> Bunda da elmas var.
Elmas mı var?
Aşkım.
<gasps> Ben de diyorum hamburgerci dükkanımdaki paraları kim alıyor?
Ben bunların hepsini alıyorum. Bunlar bizim aşkım.
Evet ama onu koy. İçeride biri var.
Ya ne olabilir aşkım, ne birisi, aç şu kapıyı ya. Selamun aleyküm. Aşkım iki tane daha var bunlar. Gelin lan buraya. Oğlum yeter, bir bitmediniz lan.
Geldim geldim geldim. Senin bu korumalar ne böyle ya?
Bir bitmediniz. Vur şunlara vur.
Ya
Bilmiyorum, hepsi pofudun galiba. Baksana şuna.
ya ulan pofuduk, ulan pofuduk. Ya yeter artık, her gittiğimiz yere bir şey yapıyor bu kız. Ben çıldıracağım ya.
Aşkım armutlara bak, elmalara bak. Üstte de havuç var.
Oy.
Oha, bu kız ne yapmış böyle?
<gasps>
Ben de diyorum dolapta hiçbir şey yok.
He, biz de dolap almayı. <gasps> Ha dur.
Aşkım, aşkım aşağı iniyor bura. Lan ne oluyor?
Aşkım çıldıracağım, az kaldı.
Ne ya ne? Ben bilerek mi?
<gasps> Pofuduk.
Pofuduk.
Nane yedim. <laughs>
Aşkım şuna bak. Ben demiştim bak. Ben demiştim Pofuduk'un yüzünden her şey.
Seni yakalayacağım.
Aç şu kapıyı. <gasps> Aha gel buraya. Senin bu sefer kapıyı dört.
Abis, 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 abis dur, abis dur, abis dur. Ben her şeyi anlatabilirim. Dur, abis dur.
Aşkım ben bu çocuğu döveyim mi?
<laughs> Masanın altına saklanıyor ya.
Seni var ya seni yemin ediyorum kulaklarını çekerim. Gel buraya kaçma.
Ay ay ay, ay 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 abis.
Gel buraya. Gel buraya kaçma. Gel buraya. Pofuduk yakalayacağım seni, gel buraya.
Kola tekrar ateş böceğim misin? Hadi beni kola. Kola tekrar ateş böceğim misin?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yakalayacağım.
Ay abi kola ver içer.
Aha sıkıştırdım köşeye.
Aha.
Gel buraya.
Ay abi.
Geç şu köşeye. Geç şu köşeye.
Dur tam dur.
Canımı sıkma benim.
Mama mama dur dur dur.
Bak suratıma.
Bakıyorum.
Şimdi ablaya diyorsun ki bir daha sizden gizli bir şey yapmayacağım diye söz veriyorsun. Çabuk ol.
Abla bir daha sizden gizli hiçbir şey yapmayacağım. Söz veriyorum.
Tamam.
Emin misin Pofuduk?
Şimdi şu masanın üstüne çıkıyorsun. Geç masanın üstüne. Geç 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 geç. O kolayı koy yerine Pofuduk.
Ama
Aşkım şu kolayı koyar mısın yerine? Sen de büyük bir ihtimal. Ha koy şunu. Ha. Geç şimdi şu kolayla hamburgerin yanına.
evet dedim.
Küçül bakayım Pofuduk.
Ama abi dedim.
Heh. İkisinin ortasına geç şimdi.
Geçelim.
Heh. Aşkım buna ceza. Bir saat boyunca kıpramadan böyle duruyorsun. Ne hamburger yiyebilirsin ne kola içebilirsin. Zaten boyun küçük, hiçbir şey yapamazsın. <laughs>
Ya abi şey ceza mı oluyor?
Olur tabi, ver bakayım şu elindeki küçük şeyi de bana. Düzelmesini ver.
Ay.
Onu ver, öbürünü de ver. Aha. Aşkım bu daha düzelemez.
Evet çünkü ben de. Bir saat burada hareketsiz kalacağım. Pofuduk dur bakayım. Kıpırdama. Evet videomuza like iste bakayım Pofuduk.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada abisi abla nişanlandı. Bunları öğrenmek istiyorsanız Instagram'dan takip edin.
Hadi aşkım gidelim, yürü, yeter bu kadar.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar videoyu beğenin, abone de olun, biz gidiyoruz zaten. <gasps> Gidemiyoruz lan Pofuduk.
Burada kaldık. Burada kaldık.
Ay senin yapacağın işe ben ya.
<laughs> Çıkamazsınız ki. Çıkamazsınız ki.
Aşkım neyse sen videoyu bitir.
No, no.
Ben buradan çıkmanın yollarını arayayım birazcık. Aklım çalışmıyor, bir şeyler yemem lazım. <gasps> Çikolata da var.
Tamam.
Oy.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.